Sefer Hoca ile ekonomi, Türkiye'nin ekonomisini konuşacağız değerli izleyiciler. Acaba hangi yönde? Haftanın son günündeyiz. Dolayısıyla piyasalara da bakacağız. Altın, euro, dolar ne durumda? Borsa neler yaptı? Nasıl bir kapanış sergileyecek? Hepsini ayrıntılarıyla birlikte Sefer Hocamıza soracağız. Hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum Hande Hanım.
Ben teşekkür ederim. Sağ olunuz. 912 etiketiyle birlikte sizler de katılabilirsiniz. Sefer Hoca'ya sorularınızı sorabilirsiniz. Mesela emekliler. Hadi bekliyorum mesajlarınızı. Çünkü emeklinin ikramiyesi nasıl hesaplanacak? 3 formül vardı, 4'e çıktı. Ben sizin yanınızdayım, merak etmeyin. Bakalım Sefer Hoca neler söyleyecek bize. Hocam formüller geldi. Farklı farklı formüller var masada. Ama nasıl olacak? Nasıl hesaplanacak bu emeklilerin formülü? 6.000 TL mi olacak? 10.000 TL mi olacak? Ne dersiniz?
Şimdi tabii gönlümüz emeklilerimizden yana, öncelikle onu söyleyelim. Tabii formüller çoğalıyor. Çünkü biliyorsunuz geçen yıla göre bir bakış açısı aslında hakim. Hatırlarsanız geçen yıl işte 2000 lira, 2000 lira iki bayramda verildi. Bir de ara dönemde 5000 liralık bir ilave verilmişti emeklilerimiz için. Dolayısıyla şimdi formüller bundan dolayı çoğaldı aslında bakıldığında. Şimdi emeklilerimize, memurlara, memur emeklilerine %49.25'lik bir zam geldi. İşte deniliyor ki ikramiyelere de çok yüksek ihtimalle %49.25'lik bir zam ilave gelecek. Yani bu şu demek, aşağı yukarı o 2000 liranın 3000 lira olması demek. 3'er bin liradan iki bayramı da saydığınızda 6000 liralık bir ödeme demek.
6.000.
Fakat geçen yıl toplamda
Yani bu birinci formül.
9000 lira ödeme olduğu için, yani o 5000 lira ilave geldiği için, evet, yani orada bir beklenti.
Hemen onu da katıyorsunuz değil mi işin içine? Hocam biz onu aldık bitti. Onları zeytin aldık, peynir aldık, bitti onlar.
Tabi onlar bitti. O yüzden oradaki beklentiyle diyoruz ki %49.25 çok büyük olasılıkla gelecek. Ama onun üzerine de işte belli bir takım ödemeler de gelebilir. Tabi bu tamamıyla biliyorsunuz bütçe imkanlarıyla alakalı bir durum. Yani diyeceksiniz ki hani bütün kesimlere vardı, emeklilere mi gelince bütçe imkanları diyorsunuz hocam diyeceksiniz. Ama gördüğümüz kadarıyla masada öncelik olan nokta bu 49.25'lik kısmın gelmesi. Daha sonraki kısımlarda farklı senaryolarda gündeme geliyor, konuşuluyor. Ancak bu şöyle de olabilir. Yani buraya gene 49.25'lik bir zam gelir, 3'er bin liradan 6 bin lira verilir. Ama geçen yıl olduğu gibi, çünkü biliyorsunuz Sayın Cumhurbaşkanı'nın bu konuyla ilgili çok net mesajları var. 2024 yılı emekliler yılı ilan edildi. Dolayısıyla burada 49.25'lik zam hepimizin öngörüsü, bu şekilde bekliyoruz ama Geçen yıl olduğu gibi aynı şekilde bir defalık 5.000 lira deyin, ister 6.000 lira deyin, yeni bir ödemenin de gündeme gelmesi mümkün olabilecek.
Evet.
Ama dediğim gibi her şey bütçe imkanlarıyla değerlendiriliyor. Önümüzdeki dönem enflasyonun nasıl olacağı, nereye gideceği, bunların tamamı şüphesiz belirleyecektir. Ama en azından net olarak diyebiliyoruz ki bu ortaya çıkan yeni senaryolardan en muteber olanı ya da en uygulanabilir olanı 49.25'lik bir zammın neredeyse kesin olmuş olması aslında. Ha, bunun üzerindeki noktalar için tamamıyla dediğimiz gibi bütçe imkanlarıyla yeniden değerleme yapılabilecektir. Ama buradan tabii emeklilerimizi de çok yoğun beklentiye de sokmamak lazım. Ama gördüğümüz kadarıyla zaten %50'lik bir zamda aşağı yukarı bu beklentinin içerisinde gözüküyor kamuoyu açısından.
Evet. Şimdi emekli ikramiyesi için 4 tane formül var. Zaten siz hepsini açıkladınız. Dördüncü formül şöyleydi. Emekli maaşlarındaki gibi ikramiyelerinde enflasyon veya alt sınır aylığına sabitlenmesi. Olabilir mi bu?
Yani tabii bu da bir ihtimal, yani Hande Hanım, bütün ihtimaller var. Bu da sabitlenebilir aslında bakıldığında. Ancak şöyle değerlendirmek lazım. Hani zamana ve şartlarına göre zaten bu hükümetin çıkarmış olduğu bir şey aslında emeklilere böyle her iki bayramda da ikramiye verilmesi. Hakkını da teslim etmek lazım hakikaten. Daha önceden yoktu biliyorsunuz. Ama burada farklı formüller, yani en azından şu oluştu Hande Hanım.
<laughs> Böyle bir enflasyon yoktu ki.
Belli bir taban var. Bu tabanın üzerini konuşuyoruz dikkat ederseniz. Yani 2000 lira geçen yıl bir ödeme var. Acaba bu yıl 3000 lira olabilir miyi konuşuyoruz.
Evet.
Dolayısıyla bunların hepsi senaryo, yani masanın üzerinde yer alan öneriler, daha doğrusu gündemimizde olan öneriler. Ama bunun dışında hangi oranın belirleneceği özellikle tamamıyla dediğim gibi bütçe imkanlarının zorlanmasıyla ya da farklı şekilde buraya bir kaynak aktarılmasıyla, mesela gençlerimize dönük işte fon kuruldu vesaire, farklı noktalardan kaynak aktarılıyor diye dikkat ederseniz oraya. İşte emeklilerimiz için de böyle bir ayrım yapılabilir mi? Bunu önümüzdeki dönemde göreceğiz ama en azından şunu rahatlıkla söyleyebiliyoruz. 2000 lira olan emekli ikramiyesinin, yani hani emekli ikramiyesi demeyelim belki, bayram ikramiyesinin diyelim. Bayram ikramiyesinin bu yıl çok yüksek ihtimalle yukarı seviyelere taşınması mümkün olacak. Ama bunun dışındaki bu sabitleme gibi, enflasyona endeksli olması gibi senaryolarda gündemde aslında bakıldığında ancak orada sabitlemeden ziyade her defasında böyle farklı oranlar, yani enflasyonun gidişatına göre ayarlama yapmak daha emeklilerimiz açısından daha faydalı gözüküyor. Yani geçen seneyi gene hemen hatırlatıyorum. 2'şer bin lira verildi ama ara dönemde de bir 5 bin liralık, yani ikisini de birden kapsayacak şekilde daha yüksek oranlı bir artış yapıldı aslında bakıldığında. O yüzden hani bu senaryolardan ziyade var olanla birlikte belli bir oranı artırmak daha emekliler açısından faydalı gözüküyor. Yani %49.25'lik bir artış gelmesi. Bunun üzerine de işte 2024 ile ilgili emekli yılı olmasıyla ilgili Yeni bir takım önerilerin de işte bu tamamıyla dediğim gibi hükümetin alacağı kararla alakalı, hükümetin buraya ayıracağı kaynakla alakalı ama çok yüksek ihtimalle emeklilerimiz geçen yılkine benzer şekilde bir ödeme alacaklar.
Evet ve kademeli emeklilik, yani çok soruluyor bu soruda Sefer Hocam bize, ne zaman çıkacak, çıkar mı?
Evet, tabii biliyorsunuz EYT ile ilgili meseleleri konuştuğumuzda hani bunun çok büyük bir kesimi kapsadığını, işte 4 milyona yakın insanımızı kapsadığını söylemiştik ve 2,5 milyonun üzerinde de EYT'li emeklimiz oldu şu anda. Şimdi bunu özellikle 1999 yılının Eylül ayı sonrasında kayda girenler için, yani SSK'lı olanlar için, Bağkurlu olanlar için ya da işte emekli sandığına bağlı olarak çalışmaya başlayanlar için, yani kısacası EYT'yi bir ayla, 2 ayla, 5 ayla, 3 ayla kaçıranlar için tabii ki bir beklenti içerisinde toplum doğal olarak. Çünkü eğer siz Eylül ayında değil de Aralık ayında işe girdiyseniz, yani 2 aylık bir süre aynı yaştasınız, aynı eğitimi gördünüz diyelim bir vatandaşta, ama o vatandaş Eylül ayında girdi, siz Kasım ya da Aralık ayında, yani 2 ay sonra işe girdiniz. Emeklilik süreniz neredeyse yani 7-8 yıl daha, hatta daha fazla oranlarda uzamış oluyor. Yani aynı yaştasınız, aynı eğitimi gördünüz, hatta aynı işe dahi girseniz Eylül ayında eğer kayıtlıysanız doğal olarak Aralık ayında kayıtlı olan size göre 7-8 yıllık bir dezavantaja sahip olmuş oluyor. İşte toplum da bu yüzden şöyle bir beklentiye girmiş oldu. Yani bir ayla, 2 ayla, 5 ayla, 10 ayla ya da bir yılla kaçıranlar kademeli olarak geçiş yapılsın deniliyor. Yani ne demek bu? 8 yıl, 9 yıl bekleyeceğine orada diyelim 2 ayla bu işi kaçıranlar işte atıyorum 3'te 1'i kadar daha çalışsın. 5 ayla bunu işi kaçıranlar yarısı kadar daha çalışsın şeklinde kademeli bir beklenti var. Ama şunu da ortaya koyalım. Bu beklenti haklı bir beklenti. Yani bir ayla, 2 ayla geç işe girmekle bu kadar uzun süreli bu işi kaçırmamak lazım doğal olarak. Yani ama şunu da unutmamak lazım Hande Hanım. Ya emeklilik sistemimizde nüfusumuzun yaş oranında geçen hafta içerisinde TÜİK açıkladı biliyorsunuz. Hızlı bir şekilde de aslında nüfusumuzun yaşlılık oranı artıyor. Bir taraftan orta yaş dediğimiz kısım da neredeyse 60-62 yaşa çekilmiş oldu aslında bakıldığında.
Artıyor ne yazık ki.
Doğal olarak da bütün bunları göz önüne alındığında bir de emeklilik sisteminin devamlılığı için de bu tür ani olarak yapılan değişiklikler, işte 2 milyon kişiyi, 5 milyon kişiyi kapsayan değişiklikler çok ciddi de bir yük getiriyor. Yani bunu da ortaya koymak lazım. Tabii bizim beklentimiz şu, yani bu kadar kısa süreyle kaçıran insanları mağdur gözüyle bakılıyor doğal olarak. Haliyle onların da talepleri çok yoğun olarak gerçekleşiyor. O yüzden diyoruz ki Burada bir düzenleme yapılabilir ama bu geçişin nasıl olacağıyla ilgili çok yüksek ihtimalle ileride çalışılacaktır. Fakat kısa vadede bu çok mümkün gözükmüyor. Onu da söyleyelim. Yani moraller bozulmasın ama şunun için söylüyorum bunu.
Ya. <laughs> Ya anlatıp anlatıp mümkün değil demeniz.
Şunun için söylüyorum. Bakın bir taraftan emeklilere verilecek hani 2000 mi olsun, 3000 mi olsun yoksa 5000 ilave geçen yılki gibi verilsin miyi konuşuyoruz. Ama bir taraftan da buradaki yük, yani SGK sisteminin yükü hızlı bir şekilde artıyor. Dolayısıyla bunu da göz önünde bulundurmamız lazım. Ama şunu da ortaya koyuyoruz dikkat ederseniz. Evet, yani niye aynı eğitimi alanlar, aynı işi yapanlar niye 2 ayla 3 ayla o kadar uzun süre daha çalışmak zorunda kalsın diyoruz.
Evet, evet. Ya.
Ama bunu da imkanlar ölçüsünde, çünkü şunu da unutmayalım.
Keşke.
Hem Avrupa'da hem Amerika'da hem de dünyanın genelinde yaş ortalaması artmaya başladı. Dolayısıyla çalışma şartları da aslında daha ileri yaşlara kadar çalışma formülleri üzerinde çalışılıyor. Yani dünyada tam tersine bizde olduğu gibi hani emeklilik yaşını işte 3 ayla 5 ayla kaçıranları aşağıya çekelim değil. Tam tersine emeklilik yaşının daha yukarı seviyelere taşınmasıyla ilgili tartışmalar gündemde.
Yukarısı. Peki. Hocam kim var orada, tanıyor musunuz? Gülay var.
Evet, evet.
Gülay Alaca. <laughs> Gülay Alaca Kapalı Çarşı'da değerli izleyiciler bizi bekliyor.
Evet. Kapalı çarşıda herhalde.
Gülay merhaba. Şener hocamızla birlikteyiz, yayındayız. Bir son durumu öğrenmek istiyoruz. Euro'da, dolarda ve altında şu an durum nasıl? Sonra sana sorularımız var. Birlikte soralım hocam.
Günaydın herkese kapalı çarşıdan. Tabii aslında öğleden sonra öğle saatlerinde buraya geldiğimizde çok daha hareketli oluyor. Ben de şahsen o halini daha çok seviyorum ama şu anda burası biraz sakin diyebiliriz. Hemen şöyle bir aşağıya doğru ilerleyelim. Şurası aslında hemen ilerisi herkesin o çok merak ettiği, buradaki kalabalığı görürken şaşırdığı bir yer, ayaklı borsa. Burası öğle saatlerinde inanılmaz hareketli oluyor ama şu anda uluslararası piyasalar açılmış olsa da kapalı çarşıdaki piyasa henüz daha hareketlenmedi diyebiliriz. Hemen şöyle bir rakamlara bakalım, tabelaya bakacağız. Acaba <clears throat> rakamlar ne durumda? Emrah Kahraman'dan göstermesini rica edeceğim. Şimdi dolara baktığımızda neredeyse 31 liraya dayanmış görünüyor. 30 lira 90 kuruş. Şöyle bir euroya döndüğümüzde o da 33 lira 25 kuruşlarda. Altına bakalım. Gram altının fiyatı bu arada 2000, o da 60 kuruşlarda. Tabii Hande, şimdi dedik ya kapalı çarşıda aslında daha piyasalar açılmadı diyebiliriz. Buradaki piyasa biraz daha farklı. Öğle saatlerinde 11'den sonra Burası hareketleniyor. Buradaki tabeladaki rakamlar değişmiyor ama şöyle bir şey var kapalı çarşıda. Şimdi bu saatlerde izleyicilerimize de söylemiş olalım. Eğer buraya gelip alışveriş yapacaksanız, altın alacaksanız bu saatlerde makas aralıkları çok fazla. Çünkü daha piyasada burada nasıl bir alış olacak, nasıl bir satış olacak, dükkanlar bunu bilmediği için kendilerini sağlama almaya çalışıyorlar ve o rakamlar arasında, yani alış ve satış arasında fark olabiliyor, makas açılabiliyor. Tabii şöyle bir aslında biraz da geçmişe bakmak lazım. Dolar nerede, altın nerede diyebilmek için. Şimdi dolara baktığımızda son bir aydaki rakamlara baktım. Hatta Hande buraya gelmeden önce grafiklere, bir aylık grafiklere baktım. İnişler çıkışlar var ama şimdi doların genel olarak baktığımızda son bir ayda 1 lira arttığını görüyoruz. Çok böyle eski yıllara döndüm bu 1 lira artışa fark ettiğimde. Eskiden çok küçük kıpırdamalarda biz bu yayınları yapardık o zamanlar. Ancak şimdi sadece bir ayda 1 lira arttığını görüyoruz. Tabii neden aslında biraz da bu doların ana vatanıyla, yani Amerika'daki beklentilerle alakalı. Şimdi bugüne kadar bildiğimiz başka bir şey var. Dolar nereye, altın oraya. Şimdi Sefer Hocam da bunu yorumlar birazdan. Normalde hep böyledir ama bu sefer öyle olmadı. Dolar nereye, altın oraya olmadı. Altına baktığımızda şu anda 2060'larda, 2069'larda 70'e doğru gidiyor ama piyasa açık olmadığı için aslında gerçek rakama baktığımızda <clears throat> 60'larda diyebiliriz. Ancak 2085'lerdeydi, 2060'lara düştü. Yani dolar artarken altında ise düşüş var. Dolar nereye, altın oraya olmadı bu defa. Bu arada insanlar yatırımı burada nereye yapıyor diye sordum. Yani altın düşüyor, dolar çıkıyor. Dolayısıyla altına daha fazla talep vardır diye düşündüm. Kapalı çarşıda biraz önce esnafa sordum. Şunu söylediler, tam tersi dediler. Dolar artarken daha da artacak düşüncesiyle dolara biraz daha yöneldiklerini, ona göre alışveriş yaptıklarını söyledi kapalı çarşıdaki esnaf. Tam da bu noktada aslında piyasalardan bahsetmişken Hande şunu da söylemek istiyorum. Bir taraftan da mevduatlara, bankalardaki mevduat faizlerine dikkat çekmek istiyorum. Şimdi biraz önce bu yayına girmeden önce yine bir hesaplama yaptım. Bu hesaplamaları sürekli yapıyorum. Bir bankanın cep şubesinden 200 bin lira yatırdığınızda ne kadar bir kazancınız oluyor aylık diye baktım. Biraz önce 7500 lira. Yani bir ayda 200 bin liradan 7500 liralık bir getiriniz olmuş oluyor. Kar etmiş oluyorsunuz. Yani şöyle altına, dolara baktığımızda aslında bu kadar getirisi olmayacakmış gibi görünüyor. Son zamanlarda mevduat faizleri inanılmaz dikkat çekiyor. Geçtiğimiz günlerde de bununla ilgili bir haber hazırlamıştım. Yine biraz önce aslında esnaf da aynı şeyi söyledi. Son zamanlarda daha çok mevduat faizlerine yöneldiğini söyledi. Biraz önce kapalı çarşıdaki esnaf. Evet, dediğimiz gibi tabii burası daha canlanmadı. Buradaki piyasa daha tam olarak açıldığını söyleyemeyiz. Aslında rakamlar belli ama makas aralıkları çok fazla. Dediğimiz gibi hemen rakamları son bir kez verelim Emrah Kahraman. Dolar 30 lira 90 kuruş, neredeyse 31 liranın üzerine 31 lira olacak. Euro'ya baktığımızda 33 lira 20 kuruş. Gram altına baktığımızda ise o da 2069'larda olduğunu söyleyebiliriz Hande. Evet, gördüğünüz gibi tabeladaki rakamlar bu şekilde Hande.
Biz burada ne yapıyoruz? Gün sayıyoruz değil mi? Şu kadar gün kaldı seçime, bu kadar gün kaldı. Adaylar kim? Hatay düğümü çözülecek mi filan? Ya bu seçimin atmosferi var mı mesela kapalı çarşıda? Yansıyor mu dolara, euroya?
Aslında çok da yansıdığını söyleyemeyiz Hande. Çünkü biraz önce söyledim ya, aslında mesela dolar ne kadardır arttı diye baktığımda son bir aydır. Bir taraftan da dönüp Amerika'ya, yani doların ana vatanına baktığınızda oradaki gelişmeler çok fazla etkiliyor. Yani %80'i diyebiliriz ki oradaki gelişmelere bağlı. Yine zaten biliyorsunuz ki 2 gün önce enflasyon oranları açıklandı Amerika'da. Beklentilerin üstünde kaldığı için de tabii ki de dolarda bu şekilde bir oynama oluyor. Ancak seçimin buradaki etkisini gördüğümüzü düşünmüyorum. Yani daha doğrusu baktığımızda şöyle ve sadece baktığımızda değil de biraz önce esnafla da konuştum. Onlar da aynı şeyi söylüyor Hande.
Pekala Gülay, çok teşekkür ediyorum. Gülay Alaca değerlendirdi. Kapalı çarşıdaydı değerli izleyiciler. Dolar ve euro nasıl seyrediyor piyasalardaki son durumu bizlere aktardı. Şöyle de söyledi, yani dolar daha önde gidiyor, altın biraz daha aşağıda seviyelerde. Aslında tam tersi oluyordu ya da eşdeğer gidiyordu. Bu sefer bir farklılık var dedi Gülay. Nasıl yorumlarız bunu?
Tabii şöyle biliyorsunuz, salı günü Amerika'da enflasyon verisi geldi. 2.9 oranında bir enflasyon beklentisi vardı Amerika için yıllık bazda. 3.1 geldi. Yani bu şu demek, piyasaların beklentisinin üzerinde geldi. Hatta 3.7'lik, 2.7'lik bir çekirdek enflasyon beklentisi vardı. Orada da 2.9'un geldiğini gördük. Dolayısıyla şimdi Amerika'da da faiz oranları biliyorsunuz 5.25-5.50 aralığında. Şimdi enflasyonun beklentinin üzerinde gelmesi demek Amerika'da faiz indirimlerine Amerika'nın biraz daha geç başlayacağını gösteriyor. Yani bu da doların güçlü kalmasını beraberinde getiriyor. İşte Gülay Hanım'ın da söylediği özellikle son dönemdeki, son bir haftalık dönemdeki dolardaki yaklaşık %1,5-2'ye yakın artışın ana nedeni bu. Çünkü endekse bakıyoruz. Yani dolar endeksi dediğimiz o küresel çaptaki 6 önemli para birimi karşısında doların değerini gösteren endeks 104.3 seviyesinde. Yani bir taraftan dolar uluslararası para birimleri karşısında değerlenmiş oldu. O yüzden altına göre biraz daha yüksek oranda. Çünkü beklentinin Amerika'da daha yüksek gelmesi, faiz indirimlerinin geç başlayacağı anlayışı doğal olarak altın fiyatlarını aşağıya çekmiş oldu. Çünkü doların fiyatı küresel piyasalarda arttığı zaman, değerlendiği zaman otomatik olarak bu altına yansıyor.
Evet.
Hatırlarsanız pazartesi günkü yayınımızda 1966'lı 70'li seviyelere kadar ons altının gelebileceğini, Ama buradan tekrardan yukarı doğru 2000 doların üzerini görebileceğini söylemiştik. Bugün itibariyle 2000 doların üzerine gene çıkmış durumda altının onsu. Gram olarak da 2000 liranın üzerine çıkmış durumda dolardaki gelişmelerden dolayı. Dolayısıyla altının fiyatını belirleyen ana unsur Amerika'daki bu enflasyon oranlarının beklenenden yüksek gelmesi. Tabii diğer taraftan özellikle Körfez bölgesindeki durum devam ediyor. Yani hem Kızıldeniz'deki bu geçişle ilgili kısım hem İsrail-Filistin savaşı, bir taraftan da Rusya-Ukrayna savaşının devam ediyor olması piyasalarda da risk algısının devam ettiğini gösteriyor. O yüzden altın çok fazla aşağı yönlü çekilmiyor. Bu kadar güçlü doların olduğu bir yerde, bu kadar getirisi yüksek doların olduğu bir ortamda, küresel olarak söylüyorum bunu. Çünkü 5.25'lik bir politika faizi var Amerika'da ve enflasyon da yüksek çıkıyor. Yani bu faizler değişmeyeceği sürece doların getirisi devam edecek demektir. İşte bu kadar dolar güçlüyken altının hala 2000 doların altına inmemesi, 2000 doların üzerinde tutunuyor olmasının ana sebebi küresel riskin varlığı. Yani hala bütün dünyada risk altın için önemli bir unsur. Dolayısıyla altın fiyatlarını yukarıda tutmuş oluyor. Diğer taraftan şu da var, bunu da göz ardı edemeyiz. Son 2 yıllık, 3 yıllık dönemde, özellikle bu son 2 yıllık dönemde merkez bankaları küresel çapta çok ciddi altın alımını gerçekleştiriyor. Yani Hindistan, Çin, Türkiye, Rusya başta olmak üzere bütün merkez bankaları son 2 yıllık dönemde rezervlerinde altın miktarını çok yukarı taşıdılar. Mesela bizim Merkez Bankamızın altın rezervi bile 43 milyar doların üzerine çıktı son dönemde.
Evet.
İşte bütün bu unsurlar altın fiyatlarının küresel çapta gevşemesini, aşağı gelmesini engelliyor. O yüzden dolar güçlüyken altının daha aşağıda olması gerekirken hem dolar güçlü hem de bir taraftan altın güçlü kalmış oluyor. Bu küresel çapta altın fiyatları için söylüyoruz. Diğer taraftan gram altında şöyle bir özellik var. Biliyorsunuz onsu dolar olarak biz Türk lirasına çevirdiğimiz için dolardaki her artış gram altının fiyatını da yukarı taşımış oluyor aslında. Orada onsta ne kadar düştü, dolar ne kadar arttı, ikisinin kıyaslamasıyla bu ortaya çıkıyor. O yüzden şunu söylüyoruz, altın iyi bir yatırım aracı aslında bakıldığında. Enflasyondan korunma aracı. Hatta şöyle de bir rakam verelim. 2023 yılının tamamını değerlendirdiğinizde en yüksek getiri biliyorsunuz borsadan elde edildi. Türkiye piyasaları için söylüyorum. İkinci sırada doğal olarak altın %7'nin üzerinde, enflasyonun üzerinde. Tabii bunlar net rakamlar olarak söylüyoruz Hande Hanım.
Evet. Evet.
Enflasyonun üzeri kısım için söylüyoruz. %7 oranında altının getirisi oldu. Dolayısıyla enflasyonun üzerinde kalan yatırım aracı diyebileceğimiz borsa var ve altın var 2023 yılı için. Tabii 2024 yılında Özellikle Amerika'da faiz indirimleri ne zaman başlarsa ki Haziran en erken o tarihlere çekildi. Hatta Temmuz'da başlayacağı bile bekleniyor. Dolayısıyla o tarihe kadar böyle gel gitli, hani 2000 doların biraz üzeri 2050'li dolarlar kadar, 2000 doların biraz artı 1950 dolarlar kadar, bu 100 dolarlık aralıkta altın çok yüksek ihtimalle Temmuz'a kadar gelip gidecek. Fakat asıl etki faiz indirimleri başladıktan sonra Temmuz'dan sonra oradaki rakamların 2300 doları ilk etapta, daha sonraki aşamada da 2500-2600 dolarları aşmasını beklemek lazım.
Evet.
Bu Amerika'nın tamamıyla hangi aralıkta ne kadar hızlı şekilde faizlerle değişim yapacağıyla alakalı bir durum. Ama şunu hep söylüyoruz, ne borsa yanıltıyor bakıldığında, uzun süreçli tahliller onu gösteriyor. En azından endekse uygun. Yani burada da finansal okuryazarlık çok önemli Hande Hanım.
Tabii.
Yani sağdan soldan duyarak, tiyo alarak vesaire.
Tabii hocam. Olmaz.
İşte Sayın Şimşek'in de biliyorsunuz finansal okuryazarlıkla ilgili bir beyanatı oldu son dönemde.
Evet, evet, evet. Hı hı.
Dolayısıyla akıllı yatırım yapmak, yani finansa uygun, şartlara uygun yatırım yapmak hem borsada şüphesiz getiri sağlayacaktır, hem de diğer taraftan altın fiyatlarında. Tabii eğer uygunsa vaktimiz mevduat faizlerine de değinebiliriz. Çünkü Elif Hanım <laughs> evet.
Uygun değil vaktimiz. <laughs> Otomobiliniz var mı?
Tabii.
Satmak ister misiniz?
Ya tabii şu an düşünmüyoruz yani.
Düşünmeyin, zaten ikinci el kontak kapattı.
Evet yani evet.
Satamıyorlar. Sıkıntı var. <clears throat> İkinci el araç piyasası kontak kapattı değerli izleyiciler. <laughs> Dolayısıyla siz de satmak isteseniz satamazsınız. Çok alan yok. Neden öyle oldu?
Şimdi şöyle söyleyelim, hatırlarsanız bir yıl önce otomotivle ilgili bu fiyat hareketleri olduğu zaman çok yoğun şekilde, biliyorsunuz pandemi bütün sektörlerin üretim yapısını etkiledi. Otomotivde de önce işte çip krizi oldu, arkasından işte bu jeopolitik gerginlikler vesaire üretimin aksamasını beraberinde getirdi aslında.
Hı hı.
Fakat Türkiye'de şöyle de bir şey oldu. Bu üretim artışının da ötesinde işte stoklamalar oldu, alıp çıkarmamak gibi durumlar oldu. İşte bunları belli sektörlerin, belli firmaların alıp depolarda tutması gibi sorunlar oluştu. Daha sonra Ticaret Bakanlığı'nın müdahalesiyle biliyorsunuz, aynı zamanda tabii sadece Ticaret Bakanlığı'nın müdahalesi değil bu. Aynı zamanda arzın da artmasıyla birlikte doğal olarak sistem yeniden eski haline döndü. Olması gereken buydu, onu söyleyelim. Çünkü yani dünyanın hiçbir yerinde ikinci el araç fiyatının sıfır araç fiyatının üzerinde olduğu bir ülke yoktur herhalde.
Yüksek oldu. Nerede görülmüş? <laughs> Evet.
Yani burada bir aksilik olduğu, piyasanın işleyişine aykırı bir durum olduğu çok açık Hande Hanım. Yani dolayısıyla Ticaret Bakanlığı, orada Sayın Bakan'ın da açıklamaları var biliyorsunuz.
Evet.
Özellikle hani bu stok yapanlarla ilgili bu sıfır araçları alıp da orada 6000 kilometre sınırı getirilmişti. İşte şahısların alıp satmasına Belli sınırlamalar, bunların takipleri vesaire getirildi.
Hı hı. Doğru.
İşte alınan önlemlerin neticesini otomotivde gördük. Biz bu neticeleri diğer ürünler için de bekliyoruz Hande Hanım. Yani şu marketlerdeki fiyatlama alışkanlığının, şu hizmet sektöründeki, lokantalardaki, otellerdeki, diğer hizmet sektöründeki fiyat alışkanlığının bir son bulması gerekiyor artık. Çünkü hakikaten maliyetlere net olarak bakıyoruz. Açık söyleyelim, mesela özellikle lokanta, otelcilikte yani etin kilosu, siz geçen hafta söylemiştiniz markete gittiğinizi. Dolayısıyla yani bir porsiyon ette olan 100-120 gramlık bir et veriyorsunuz. Burada etin fiyatı belli, 400 lira olduğunu varsayın. 100 gram et verseniz 40-45 liralık et vermiş oluyorsunuz aslında bakıldığında. Ama neredeyse 400-500 liranın altında o şekilde bir eti yiyebileceğiniz lokanta kalmadı. Dolayısıyla bunları, yani bu maliyetlerin çok çok üzerinde fiyatlamalara artık son vermemiz lazım.
Evet.
İşte otomotivde bunu gördük. Yani ikinci el piyasanın kesinlikle birinci el piyasanın çok gerisinde gelmesi gerekiyor. Çok altında olması gerekiyor. Yani zaten bizde anormal bir fiyatlama vardı. İkinci eller birinci elin üzerine çıkmıştı. O yüzden bu beklentimiz dahilindeydi zaten. Yani illaki arz artırılacaktı. Aynısının konutta yapılması lazım. Bakın Sayın Şimşek de orada mesaj verdi özellikle konut arzını artırmamız lazım diye. Biz konut arzını artırdığımızda aynı fiyatlamaları konutta da görebiliriz. Yani 50 yıllık, 60 yıllık evlerin bugün geldiği fiyat ortada, dikkat ederseniz. Yani evin zaten ömrü tamamlanmış, yani 60 yıl geçmiş üzerinden.
Ayakta durmakta zorlanıyor.
Evet, ama istenen paraları biliyorsunuz yani.
Evet, çok fazla.
Dolayısıyla bütün sektörlerde var bu Hande Hanım.
Peki.
Bizim bu fiyatlama alışkanlığını bir şekilde terk etmemiz gerekiyor.
Hocam çok teşekkür ediyorum. Sağ olun katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Sizlere kolay gelsin. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun efendim. Sağ olun.